Efendim merhabalar, ben Deniz Manyak ve yeni bir Metin iki hikayesiyle karşınızdayım. Bu hikayede aşk var, tutku var, bu hikayede intikam var. Metin ikiye ilk başladığım sıralarda e, benim bir tane hesabım vardı. Bahs- geçen hikayede anlattığım hesap ve on dokuz level falandı. Çok da oynamadım sonra. Ama oyuna nasıl girilir çıkılır bunları biliyorum. O sıralar biz e, C S'de Surf Sky iki map'ini inanılmaz sarmış, onu oynuyorduk sürekli. Okuldan kaçıp Surf Sky iki oynamaya gidiyorduk. Ve biz oynayamıyorduk da. Aslında o map'in olayı orada kaymak. Biz kayma kısmını hiç yapamıyorduk. Silah, silah falan da alamıyorduk dolayısıyla. <laughs> Şeyden Mario'ya gidebilen bir tane arkadaşımız vardı. Biz gidemiyorduk. Yerdeki işte sinekle falan vurmaya çalışıyorduk ya da M dördün olduğu bir yer vardı. Oradan M dört alıp onlarla falan vurabiliyorduk. Yani çok az kayabiliyorduk. Günlerden bir gün yine böyle oynuyoruz. Okuldan kaçmışız. Biraz daha oturalım dediler. Ve biz de e, süreler bitmek üzere biraz daha oturalım dediler. Ben dedim ki ben de para yok dedim. Hikayemizin başrolündeki ismini vermeyeceğim arkadaş dedi bende var, ben veririm. Bak dedim, vereceğim mi? Para vereceğim dedim. Ona göre uzatacağım dedim. Vereceğim dedi. İyi dedim, tamam. Gittim masayı uzattım. Neyse oynamaya devam ettik. En son süreler bitti. Biz de sıkılmaya başladık. Kalkacağız, hesap ödenecek. Bu az önce beni oturtan arkadaş yan çizdi. Ben dedi vermem. Lan oğlum sana güvendim, ben o yüzden uzattırdım. Öyle bir e, yan çizdi. Ben orada çok bozuldum bu harekete. Allah'tan internet kafe, sürekli gittiğimiz internet kafe. Ve samimi de oldum internet kafenin sahibiyle de samimiyiz. Dedim abla böyle böyle, ben sonra getireyim. Tamam dedi. Hiç şey yapmadı ama o arkadaşın o hareketine ben bayağı bir içerledim. Aradan bir ay falan geçti. Yine o internet kafeye gittim. Baktım bizim arkadaş orada oturuyor. Bir hafta sonu falan olması lazım. Açmış Metin iki oynuyor. Ee, bu internet Büfenin içerisinde de bir tane kolon var. Masada onun yanında işte. Ben de bir tabure çektim. Bunun yanına oturdum. İzliyorum ne yapıyor falan diye. Hafif de sohbet falan ediyoruz işte. Yani sınıf arkadaşım olduğu için öyle çok e, düşmanlık durumu yok. Ama yine de bir intikam şeyi var bende. İsteği var. Başımı kolona yasladım böyle. Bu arkadaş da vadede e, C H atarak şey kesiyor. Vahşi okçu kesiyor. Dolunay düşürmeye çalışıyor. Birkaç tane de düşürdü. Neyse yine C H atarken o zamanlar C H attığınızda tekrar giriş yapmanız gerekiyordu. Şifreyi falan baştan yazmanız gerekiyordu. Ben başıma yasladığım yerden ben bunu şifreyi gördüm. Bir iki kere daha kontrol ettim. Şifreyi iyice ezberledim. <laughs> Sonra bu arkadaş geçen sefer e, hani <laughs> beni ortada bırakan, para ve <laughs> parayı vermeyen arkadaş ben kalkacağım dedi. Sen otur dedi, süre boşa gitmesin dedi. Tamam dedim, süren boşa gitmez, merak etme. <laughs> Bu kalktı gitti. Ben dedim şunun hesabını bir açayım. Şifreyi yazdım. Hop, hesap açıldı. Normalde itemleri kendime alacaktım. Ama hem pek oynamıyordum, hem de daha güzel bir intikam olmasını istediğimden itemlerini tek tek yere attım. Dolunaylar. Ondan sonra yani şimdi anlatınca şey gelmez de o zamanlar itemler yani düşük level oldu. Herkes düşük level olduğu için iyi itemler olarak kabul ediliyor. Yani daha yeni yeni siyah çelik falan düşürmeye başlamışlar. Kimse de şey yok doğru düzgün. İtem item yok. Bir de yeni açılan serverlardaydı herhalde. Bunu art dokuz kaplan plakasını falan full aldım. Yere attım. Biri atladım, biri atladım. Oh şimdi ah, tekrar hatırlayınca tekrar bir mutlu oldum yani. Bütün itemlerini yere attım. Güzel bir kendimce güzel bir intikam almış oldum. Belki iyilik de yapmış olabilirim. O çocukla Metin iki oynadım bilmiyorum çünkü. Belki onda bir illetten kurtarmışımdır. Belki dolaylı yoldan iyilik de yapmışımdır ama bu onlarca hesap soyma hikayesinden bir tanesiydi. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.